Altındağspor'la bir yola çıktık. İki aileyi birleştirdik. Kalecik Futbol Kulübü olarak yolumuza inşallah devam edeceğiz. İnşallah Kalecik adını, Kalecik markasını daha ileri hep birlikte taşıyacağız. Bu genç kardeşlerimiz sahada, bizler tribünde ilçemizi daha güzel yerlere birlikte taşıyacağız.
Bizi bu şampiyonluk yolunda da destekleyecek Kalecik halkına şimdiden şükranlarımızı sunuyorum.
Burada inşallah seyircilerimiz de, Kalecik'in halkı da bu takıma gerekli teveccühü ve desteği gösterecektir diye düşünüyorum.